Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler de yerindedir. Dostlarım bugün geldik abi, sağlamından yüklememizle geldik. Dedemizin yanındayız abi. Bu güzel anımı, bu güzel serüvenimi sizlere tattırmak amacıyla video kaydına geçtim. Haydi aslanım diyoruz. Dedemizin yanındayız dostlarım. on bin T L'lik güzel yatırımımızla geldik. Farmlama taktiği yapacağız dostlar. Umarım bugün de güzel bir kazançla, güzel bir karla ayrılırız, çıkarız, gideriz. Haydi bakalım aslanım diyoruz. Haydi dedeciğim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz bir abone olup şöyle like atmayı unutmayalım dostlarım. Böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız tabi. Buradan da güzel bir kazançla ayrılırsam abi şöyle dört beş arkadaşıma çok güzel bir cep harçlığı yollayacağım. Haydi bakalım aslanım, indir bakalım mavileri, güzelsin. Süpersin abi, yedi yüz elli lira verdi, güzel. İndir devamında skater indir, çarpan indir dedeciğim. Güzel bir şeyler indir dedeciğim ya. Haydi bakalım morlar kırmızılar. Haydi dedeciğim ya, haydi dedeciğim ya. Harbiden var ya bokunu çıkarıyorsun. Haydi bebeğim, maviler geldi, çarpan da insin buraya bebeğim. Yeşiller geldi, sarılar insin. Evet çok güzelsin. Bir çarpan attı mı dede oyu ya at bir çarpan işte be. Skater atma oğlum ya. Tövbe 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 ya. Haydi oğlum, haydi oğlum. Moral bozmak yok abi. Bugün umarım şöyle yüksek yüksek farmcam abi. Pragmatic Play bu aralar yüksek bahislerde güzel ödemeler yapıyor. Umarım bizi şaşırtmaz bugün. O yüzden zaten video kaydına geçtim. Arkadaşlar oynadığım siteleri soran arkadaşlar olacak. Yorumlar kısmına sabitlerim onları. Gönül rahatıyla oynayabilirsiniz. Haydi aslanım bir tane daha on sekiz binden girelim. Lan bir tane atsana ya. Bir tane atsana ya. Haydi oğlum. Lan tövbe ya. Ya bir tane skater atsana dedeciğim oraya ya. Harbi nasıl bir şeysin sen? Nasıl bir illetsin ya? Haydi oğlum. Bonuslara girelim ya. Haydi bebeğim. Böyle bekledim dedim atacak herhalde. Haydi gülüm be. Yüksek yüksek farmlıyorum bak. Abi yok ya. Çöp çöp çöp. Haydi bebeğim. Haydi dedeciğim. Evet maviler geldi. Yeşiller indir. Skater indir dedeciğim. Evet dedeciğim indir bakalım. İndirmedi abi. Şaşırttı mı? Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabi. Haydi bakalım. Haydi gülüm. Hadi oğlum be. Bir şey kalmadı ya. Kral taşları insin abi. K- tamam kral tacı, bir tane kral tacı. Evet atmadı. Hadi dedeciğim kral tacı. Lan atsana ya. Tövbe ya. Haydi oğlum ya. Haydi oğlum mükemmelsin lan. Son elli beş liram kalmıştı lan. Son spinden verdi. Allah'ına kurban süpersin lan. Of. Of Allah'ım of. Haydi lan dede. Haydi be oğlum kırk beş binden girdik abi. Boş geçme bak. Her spin altın değerinde lütfen. Boş geçmezsen çok sevinirim. Bak boş geçmezsen çok sevinirim. Ağzına sıçayım senin ben. Ağzına sıçayım senin bak. Lan amına koyayım senin ben ya. Tu amına koyayım ya. Bir şeyler ver ama dedeciğim ya.
Haydi oğlum ya. Abi var ya çıldırmamak elde değil ya. Bak kral taşları geldi. Evet bir çarpan daha atar mısın? Kum saatleri geldi. Evet bir çarpan daha dedeciğim. Sarılar geldi. Evet çok güzel bir katımız var. altı bin kat oldu. Evet altı bin yüz kat oldu. Bir çarpan daha atar mısın? Lan bir çarpan daha atsana ya. on iki bin lira abi tertemiz. Allah'tan iki çarpan attı da en azından kötü bir çarpan atmadı. Hiç çarpan atmamasından daha iyidir. Haydi oğlum iki spin kaldı. Evet yeşiller, maviler, sarılar. Evet insin bakalım abi. Evet sarılar, kırmızılar. Evet dedeciğim. Evet çok güzelsin. Yüzükler gelir mi kral mı kırmızılarla beraber? Evet çok güzelsin. Bir çarpan da buraya attım. Allah'ına kurban süpersin be. Süpersin be dedeciğim. Süpersin lan. Vurduk be. Of son anda döndük abi, güzel döndük. Son anda güzel döndük. Morlar geldi. Evet abi bir şeyler indir buraya. Çarpanımızı da indir. Allah'ına kurban süpersin. beş çarpan da attı. üç bin altı yüz lira abi. Tertemiz indirdik. Güzelsin. Güzelsin, güzelsin, güzelsin dedeciğim. Haydi bakalım. Yeşiller iner mi abi buraya yeşiller? Evet inmedi. Son spinde bizi şaşırsaydı İyi olabilirdi aslında da. İyi olmadı. Arkadaşlar tekrardan şöyle bahsedeyim. Böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız bir abone olup şöyle bir like atmayı unutmayalım dostlarım. Şöyle biraz daha devam edeceğim dostlar. Şöyle güzel bir kazanç ayrılırsak abi ihtiyacım olan kazancı sağlamaya çalışacağım. Umarım sizlerin karşısında güzel bir kazanç ayrılırım. dört beş arkadaşımıza da bu sevincimize ortak olması dileğiyle güzel bir kazanç, güzel bir güzel de bir harçlık, cep harçlığı yollayacağım dostlar. Haydi bakalım aslanım diyoruz. İndir bakalım, mavi kum saatleri geldi. Evet çarpanımızı atar mısın dedeciğim? Skater atma dede, çarpan at dede ya. Haydi oğlum böyle bekliyorsun bir şeyler atacaksın sanıyorum ama atmıyor. Haydi oğlum. Haydi be dedeciğim ya. Haydi be dedeciğim ya. Harbiden var ya. Tövbe tövbe ya. Abi şöyle bir full kasa yirmi K'dan düz gireceğim abi. yirmi binden. Gir abi, gönder gelsin. Paralar önden gelsin dedeciğim benim. Haydi bakalım bebeğim benim. Haydi bebeğim. Haydi gülüm be. Haydi bakalım dedeciğim. Evet dedeciğim boş geçme buraları. sekiz çarpan kaçtı X pinden. Evet dedeciğim boş geç önü hala ama. Hala boş geçiyorsun dedeciğim ya. Ya tövbe tövbe ya. Haydi oğlum çarpan at buraya. Evet attı. Güzel çarpan attı. on beş çarpan. Of. Kaç abi o altı bin lira tertemiz. Of on beş çarpanı çok güzel attın lan. Haydi oğlum dokuz spin kaldı. Güzel çarpanımız var. Güzel bir şeyler bekliyorum abi. Haydi oğlum. Evet morlar maviler güzelsin. Evet çarpanımızı da at dedeciğim. Sarılar geldi. Evet yeşiller insin. Evet yeşiller çarpanımızı at oğlum ya. Ya çarpan at dedeciğim ya. Ya bu çarpanı orada atsana be abicim. Neyse abi kötü değil, en azından bir çarpan attı burada da. on dokuz çarpanımız var. beş spin de var. Güzel bir şeyler bekliyorum. Haydi oğlum. Çöp etme şu eli. Lan oğlum çöp etme ya.
Ya tövbe tövbe ya. Haydi oğlum, sarılar çok güzel geldi. Maviler indi. Evet maviler geldi. Morlar insin. Evet morlar kum saatleri. Evet dedeciğim, yeşiller kum saatleri. Evet dedeciğim. Kum saatleri iner mi abi, kum saatleri. Haydi oğlum, kum saatleri de geldi. Evet kum saatleri de geldi. Çok güzel geldi. Haydi aslanım, maviler kırmızılar. Yüzükler de geldi. bin beş yüz katı. Evet oğlum. Evet oğlum, bin sekiz yüz katı oldu. Allah'ına kurban, süpersin be. Süpersinden. Vurduk amına koyup kupaları da verdi. iki bin katı. Koş. Kaç lan o? Kaç para lan o? iki bin beş yüz katı oldu lan. Lan o kaç para lan? Sarıları da verdi abi. Evet aslanım, çok güzelsin lan. Çok güzelsin. Çok güzelsin lan. Allah'ına kurban lan. Kaç o, altmış bin mi, yetmiş bin mi? yetmiş dört bin lira lan. seksen dört bin lira oldu. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi bebeğim. Haydi son spinlere bir çarpan at bakalım. Haydi bebeğim. Evet yeşiller maviler de geldi. Evet çarpanımızı da at dedeciğim. Evet bir çarpan daha atar mısın? Allah'ına kurban attı be. Attı be, attı be. Çok güzelsin lan. on dört bin altı yüz lira da buradan koyduk. Abi yüz üç bin lira be. Of Allah'ım of. Yemin ederim yordu ama değdi abi. Değdi mi değdi. Yemin ederim değdi abi. Of. Abi. Şöyle bir küsuratına farmlayacağım dostlar. Şunu yüz üç K'ya sabitleriz. Ondan sonra hızlı bir şekilde çekime kaçarız. Bunun şerefine güzel de bir cep harçlığı kardeşinizden sizlere hediye olsun dostlar. Haydi bakalım aslanım. Hala veriyor abi. Evet kum saatlerinde verdi. Evet bakalım aslanım. Haydi bebeğim, haydi bebeğim, haydi bebeğim be. Abi yüz üç K. Tam tamına yüz üç K'da böyle bırakacağım. Arkadaşlar. Buradan güzel bir kazanç ayıralım. Oynadığım siteleri de yorumlar kısmına sabitleyeceğim zaten dostlar. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Abi buradan da beş arkadaşımıza şöyle beş arkadaşımıza beşer K çok güzel bir cep harçlığı olacağım abi bunun şerefine. Bu güzel anımı sizlere tattırmak amacıyla video kaydına geçtim zaten. Hepinize buradan canı gönülden selamlar olsun. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kanalıma abone değilseniz bir abone olup şöyle bir like atmayı unutmayalım dostlar. Oynadığım siteleri de zaten yorumlar kısmına sabitleyeceğim son arkadaşlarımız için. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Selametle kalın. Bay bay abi.